Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün B T S'in garip anlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu garip anları şeyde geçiyor. Encore'larda geçiyor. Encore'larda şey oluyor, hani iki üç tane vesaire hani şarkılar falan çıkıyor mesela, ödül alınacak. Hani puana göre sonuçlanacak. Onların yapıldığı an, hani onların yapıldığı duruma encore deniyor işte. Hani örnek vereyim, A grubu B grubu var. Hangisi daha çok oy almış tarzında böyle açıklar iki grupta sahnedeyken misal. O şekilde bir tarafı seçiyorlar. Onların garip anlarını izleyeceğiz. Bakalım nasıl davranmışlar, nasıl etmişler. Görelim. iki bin on altı. Bunlar iki bin on yedide çekilmiş bu arada video. Hani biraz daha B T S'in içerideki anları. Ondan biraz daha böyle garip anlar çıkacağından eminim. Bakalım izleyelim. <laughs> Çünkü normalde böyle davranmaz bu arada ya. Çok utangaçtır yani, özellikle insanlara karşı. Kamera karşı bu kadar şey olması çok sevindi anlamına geliyor demek. <laughs> Namjoon da normalde çok böyle şey yapmaz, cıvıtmaz ama cıvıttı mı tam cıvıtıyor ya. <laughs> Baksana. <laughs> V'ye falan zaten bir şey demiyorsun. Jin zaten her zaman bu modda. <laughs> Söylüyorlar bayağı bayağı şarkıyı da bu arada. <laughs> Kafayı yedi. İşte lider arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Ne oluyoruz aga? Grubun kendisi en utangacı oluyor Jungkook. Bana göre açık ara. Normal tanıdığım hani ünlülerden falan da değil yani. Normal gerçek hayatta böyle hani gördüğüm, dışarıdan da gördüm. Direkt genel olarak kapsamlı olarak en utangaç insanlardan bir tanesi yani Jungkook. <laughs> Bu şarkısı da güzeldi bayağı ama tek dinlemedim, izlemedim klip bu arada. Pardon, dinlemedim demeyeyim de izlemedim klip. <laughs> Ne yaşıyoruz abi ya? <laughs> V arkadaşlar böyle grup içerisinde en saçma hareket yapabilecek kişi bu arada Jin'le beraber. <laughs> Namjoon'lardan böyle çıkıyor yani, onu da hiç saymadım yani. <laughs> Yani her fark, her kanalda farklı bir şey dönüyor. <laughs> Birisi şarkı söylüyor, birisi deli deli hareketler yapıyor, birisi de <laughs> ödüle bakıyor. Suga bu arada çok yetenekli ya. Bu sene zaten ödül aldı. Geçen sene de almıştı. Çok güzel prodüksiyon var yani. Yapımcı da bayağı iyi. Bu sene biliyorsunuz A U'yla falan şarkı çıkardı. Kendisi de şarkı çıkardı solo. Bayağı iyi yani adam. Adam çok yetenekli.
<laughs> Sesi falan da kaymıyor yani. Normalde şarkıcıların çoğu sesi kayar da. K-pop'ta böyle şey var mesela. Koşarken bile sana şarkı söylettirdikleri için direkt şey oluyor. Hani sesin böyle kaymıyor. Çatlamıyor yani sesin. O kadar çok çalışıyorlar aslında. <laughs> Jimin değil mi yani? Jimin, Jimin üyemiz de genelde bir yerde sürmeyi çok sever kendisi. Yani videolarını falan izleyin görürsünüz zaten. Sürekli yere düşer. Düşmez içeri attınız bir de arkada şarkı söyler. <laughs> Gel kanka gel, öne gel biraz. <laughs> Kamera yaklaşıyor. <laughs> Ya V'nin şu durumu çok seviyorum ya. Bir şey dönüyor mesela, patlak veriyor, tamam mı? V böyle yani o kadar çok böyle dikkat çekiyor ki. O da bu durumlardan bir tanesi işte. <laughs> Kamerayı falan yapıyorlar. Jimin ya. Jimin de biraz tuhaf arkadaşlar. Jimin normalde sahne dışı sahne sahnedeyken çok profesyonel ve çok havalı takılır ama sahne dışındayken grubun en cıvıltanlarından bir tanesi ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Başka B T S videosu istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz ya da farklı video. Oradan direkt devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.